Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Videoma geçmeden önce hedefim olan 1000 aboneye sadece 39 kişim kaldı. Daha önceki videolarımda da bu çağrı yapıyordum, destek çağrısı. Destek olanlar var, Allah razı olsun. Abone sayımız gitgide artay. Sizlerden de ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olmanız. Şimdi önceki videolarımı izleyenler bilirler. Bu evin başında burandanın altına çayır yığdıydık. Merekte yer yok diye. Merekte yer açıldı. Şimdi o çayırlar işte taşı mereye yığarız. Çünkü her an kar yağabilir. Merekte olsun. Evet arkadaşlar. Çayırlarımızı bu şekilde buraya yığarız. Jeneratörümüz orada. Aslında jeneratörün önünü kapatmasak iyiydi. Çünkü elektrikleri bu ara kesecekler. Lazım olacak bize. Bir daha el vurmazdık. Burası önceden yığdığımız, yedirdik ondan biraz. Şimdi Tunağan çayırları taşı el arabasından, babam el arabasına koyay. Tunağan da taşı ben yığarım. Evet, Tunağan geliyor şimdi. Balyayı düşürdü. Ne oldu? Gene mi düştün?
Hızlı gelirsen sonuç bu.
Neymiş? Demek ki hız yapmayacak mısın, değil mi? Kaldır bakayım, kaldırabilir misin? Arabaya kaldı mı? Bu yana yuvarla onu.
Şimdi ben onu halledeceğim. Relax olun.
Hallet bakayım hadi. Gel. Öyle gel.
Ben nasıl sürüyorum be? Aynı kamyon be.
Demin gördük nasıl sürdüğünü. Hadi kaldır dök bakayım. Evet Tunan Bey, nasıl bu işler? Zor mu?
Orta halli.
Orta halli. Bırak yalanı.
Gerçek.
Değilsin.
Değil.
Ne? Git getir bir araba yürü.
Gerçek.
Evet arkadaşlar. Mereğimizin son durumu. Tamam kızım, çözeceğim sizi. Allah şükür olsun gene doldurduk. Şimdi İnekleri çözelim mi? Hemen sıçtı arkadaş ya. Yadigar. Aşkım. Dön yukarı. Dön yukarı Karagöz. Dön yukarı. Yadigar. Aşkım. Aşkım. Evet arkadaşlar, hayvanları çözdük. Bu şekilde yayılıyorlar. Şu anda da bir yağmur yağmaya başladı. Sabah hava o kadar güzeldi ki yani çok sıcak, ılık bir hava vardı. Şimdi yağmur yağmaya başladı. Bunun beşi kar olabilir inşallah. Hayvanlar bu şekilde otlayla. Aziz Allah, nur Allah, cennet celali. Ezan okunuyor. Evet. Evet Tunan. Nasıl sığır bekleme kolay mı?
Değil. Hiç de üşeniyorum beklemeye.
Çok mu üşeniyorsun?
Çok üşeniyorum.
Ne kadar çok üşeniyorsun?
Yani bayağı bir üşeniyorum.
Bayağı üşeniyorsun.
Bayağı üşeniyorum. <laughs> Yani sır iyi de bekleme işi yok.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Nasıl olacak?
Ağırda bakacaksın köyde gibi.
Ağırda bakacağız.
He.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ne oldu? Okul tatil oldu. Sen de çıktın geldin ha?
Aynen öyle.
Geldiğine bin pişman oldun tabi.
<laughs>
Değil mi?
Yok.
Nasıl yok?
Gerçek.
Buraya abi yalan hiç konuşamayız.
<laughs>
Abi yalan hiç konuşamayız. Evet, şimdi biz ıslanmayalım. <laughs> Emicem göç etti gitti geçen hafta. Yani geçen hafta derken hafta sonu göç etti. <clears throat> Biz de onun kapısının önünde şöyle balkonun altında oturuyoruz. Hayvanları kollarız. Bu arada köylüm, takipçim Hasbi abla. İnşallah bu videoyu izlersen evini göstereyim ona. Geçen derdi ki işte bizim oralarda çek diye. Heh, senin oraları çekeyim. Issız kapılar, bacalar tütmüyor, kepenkler kapalı. Ey gidi günler ey. İnşallah bu videoyu izlersin. Evet arkadaşlar. İneklerimiz yayılıyor. Ne oldun kızım? Oha. Hava şu an soğudu. Yağmur yağmaya devam ediyor. Armut ağacımızın son hali. Yapraklarını döktü.
Armut.
İneklerimiz yaylıyla yayılsınlar. Birazdan gideriz. Bir kar yağarsa zaten ahıra kapanacaklar. Oo, ha karanfil. Haydi.
Ağzı kanaydı.
Kimin ağzı kanay?
Ha, Tosun.
Niye?
Bilmiyorum.
Ne oldu oğlum? Heh? Ne oldu sana? Haydi gel yukarı haydi. Gel Zeytin, Yadigar, Yaşmaklı, Yayla kız gel haydi. Evet. Erdem abimizin malikanesi. Gerçekten güzel. Tamamen ahşap, doğal. Bakalım. Allah nasip ederse belki biz de böyle bir ev yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Haydi gel yukarı. Gel ısla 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 haydi. Haydi. Ne? Gel yukarı haydi. Gel Yadigar haydi. Yadigar haydi. Gel yukarı. Gel ısla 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 haydi. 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 Gel yukarı. O gelir. Haydi Yadigar haydi. Gel yukarı haydi. Haydi. Gel yukarı. Haydi. Haydi. Çu. Gel yukarı. Gel yukarı haydi. Haydi. Evet. Şimdi. Yadigar gel haydi. Haydi Yadigar. Şimdi motor buradaydı, onu alayım. Haydi. Dunan. Ha, oradan çık, uyana gitmesinler. Oradan kestir onları önlerini. Motor da burada. Onu bir alayım. Evet. İnekleri çıkardık. Yadigar haydi. Gel. Geç şimdi delden. Ha, hiç del yokmuş gibi geçiyor bizim dana. Ha, oradan yukarı çıkmasın. O üstüne çıkacak. Gel aşağı. Evet şöyle. Diğer tarafımızda da koyunlar otlay. Gördüğünüz gibi.
Orada da koyunlar yayılı. Evet, biz de gidelim. Bunları nasıl? Tunan abini alsana.
Ne?
Al çantayı. Bak deliğini kesme.
Çubuğu gözüme soktu.
Haydi. Haydi gel ara. Leys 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 leys. Haydi. Yağmur devam ediyor arkadaşlar. Biz de gidelim. Hı, karınları iyi ya öyle. Doydular bayağı. Haydi gel leys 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 haydi. Hava bayağı bir karardı arkadaşlar. Yeni çobanım. Sanki üşüdün.
Ya, ayaklarım donuyor ya.
Soğuk var.
Hadi canım, kar yağacak resmen.
Evet, hava bayağı bir karardı. Yani kar yağabilir. Yağması da lazım zamanı. Ama henüz yağmış değil. Geçen sene bu zamanda ikinci kar vurduydu yani. Bundan bir hafta sonra mıydı neydi üçüncü kar yağdıydı. Ondan sonra zaten daha hiç kalkmadıydı yerden. Biz de aralığın 5'inde gözettiydik. Evet, böyle su içecek olan suyunu içsin. İki kişi oldu mu rahat oluyor ya. Biri önden gidiyor, beşlerine çağırıyor, gidecekleri yerde kestiriyor onları. Diğeri de arkadan toparlay geliyor. O zaman iyi oluyor bayağı bir. Haydi gel yukarı. Gel yukarı haydi. Şimdi böyle kestime çayırdan yukarı çıkaracak onları. Gel yukarı hadi gel. He, haydi. Haydi. Yürü. Haydi. Karagöz gel yukarı gel haydi. Haydi. Gel yukarı. Ne oldu Zeytin? He, dur. Ben ne alıp duruyorum abi? He. Gel aşağıda. Haydi. Ha öndekileri kov, onları kov.
Yukarı kov, yukarı. Önce kara kızı kov. Korkay ondan da gitmiyor. Hadi. Hadi. Gel. Hadi. Hadi. Gel. Hadi. Hadi. Gel yukarı hadi. Hadi, hadi gel. Haydi. Gel yukarı haydi. Gel ısla, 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 gel haydi. Haydi. Ben gideyim o ahır altını kapatayım da o kov ondan sonra ahıra girsinler direkt. Haydi gel ahıra, haydi, haydi. Gel ahıra bakalım, haydi. Haydi yürü, haydi. Haydi, haydi. Haydi, gel, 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 gel. Haydi. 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 Haydi yürü. Gel ahıra, haydi. Haydi. Haydi.
Onun aklını alırım ha.
Ha, o kara kız gitsin de kov onu beşime ahıra. Haydi. Gel ahıra, haydi. Haydi. Evet, şimdi hayvanları bağlayayım. Evet arkadaşlar, hayvanları bağladık Allah'ın izniyle. Şimdi hayvanları yedirme zamanı. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın inşallah.